Merhaba arkadaşlar, rasyonel sayılarla çok adımlı işlemler konusunu tekrar edeceğiz. Rasyonel sayılarda iki ya da daha fazla işlem içeren ifadelere çok adımlı işlemler deniyor. 6. sınıfta gördüğümüz hani çok adımlı işlemleri işlem önceliği sırasına göre yapıyorduk. Onları bir hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Önce üslü sayı değerlerini hesaplıyorduk. Sonra parantez içine bakıyorduk. Varsa önce çarpmalar, bölmeler, en son toplamalar, çıkarmalar yapılıyordu. Eğer işlem önceliği aynıysa, yani herhangi bir işlem önceliği yoksa soldan sağa sırayla işlemleri yapıyorduk. Tabii ki bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Önce parantez içini yapıyoruz. 1'den 1 bölü 2'yi çıkarırsak arkadaşlar 2 bölü 2'den 1 bölü 2 çıkarsa 1 bölü 2 olacaktır yukarısı. 3 bölü 3'ten 1 bölü 3 çıkarırsak aşağısı da 2 bölü 3 olacaktır. Ne yapacağız? Arkadaşlar yukarısı 1 bölü 2, aşağısı 2 bölü 3. Aradaki işlemde bölme. Ne yapıyorduk bölmede? Birinciyi aynen yazıyorduk. Yukarıdakini aynen yazdık. İkinciyi yani aşağıdakini ters çevirip çarpıyorduk. 2 bölü 3'ü ters çevirdik. 3 bölü 2. 1 kere 3 3. 2 kere 2 4 şeklinde cevaba ulaşabiliriz. İşlem önceliğine dikkat edeceğiz birinci soruda. Önce parantez içindeki toplamayı yapacağız. 2 tamla 1 bölü 2'yi toplarsak arkadaşlar 2 kere 2 4, 1 daha 5 bölü 2. Sonra ne yapacağız? Bakıyoruz toplama var, çarpma var. Tabii ki önce çarpmayı yapacağız. 2 bölü 3 ile 5 bölü 2'yi çarpacağız. Bunlar birbirlerini götürecek. Geriye 5 bölü 3 kalacak. Yani şu bulduğumuz grup 5 bölü 3. Bunu da bir tamla toplayacağız. Bir tamla da 5 bölü 3'ü toplarsak 3 bölü 3, 5 bölü 3 daha 8 bölü 3 sonucuna ulaşırız. İkinci soruya bakalım. Bakıyoruz bölme var, çarpma var. Sırayla yapacağız o zaman. Ama bölme ve çarpmalarda tam sayılı kesirleri kesinlikle bileşiğe çevirmek zorundayız. Mesela eksi 2 tam 2 bölü 5 bileşiğe nasıl çevrilir? 2 kere 5 10, 2 daha 12 bölü 5. Eksisini koyduk. 6 bölü 8'e böleceğim. O yüzden ikinci sayıyı ne yapıyorum? Aslında ters çevirip çarpıyorum. Hemen bunlar birbirlerini götürsünler. Burada 2 kalsın. Eksi 2 ile 8'i çarptık. Eksi 16 bölü 5. Daha sonra arkadaşlar şuraya kadar bulduğumuz sonuç eksi 16 bölü 5. Bununla da 1 bölü 4'ü çarpacağız.
Hemen çaprazda 16 ve 4'ü gördük. Bunları 4'e bölebiliriz. 4'e bölersek 1, 4'e bölersek 4. Kalanları çarpalım. Eksi 4 ile 1'i çarparsak eksi 4. 5 kere 1, 5. Cevap eksi 4 bölü 5 olacaktır. Peki bu tarz merdivenli işlemlerde ne yapacağız arkadaşlar? Merdivenli işlemlerde büyük kesir çizgisine doğru gidilerek işlem yapılır. Büyük kesir çizgisinden kastı burası. Ne yapacağız arkadaşlar? Büyük kesir çizgisinin üstünde ve altında işlemler varsa öncelikle kesinlikle onları halledeceğiz. Mesela burada ilk yapmamız gereken işlem 1 tamla 1 bölü 2'yi toplamaktır. 1 tamla 1 bölü 2'yi toplarsak 3 bölü 2 yapacaktır. Sonra arkadaşlar toplama var, bölme var. Tabii ki önce bölmeyi yapacağız. 1'i 3 bölü 2'ye böleceğiz. Bölmede ne yapıyorduk arkadaşlar? Birinciyi aynen yazıyorduk. İkinciyi ters çeviriyorduk. Ters çevirdiğimiz için 2 bölü 3 oldu. 1 ile 2 bölü 3'ü toplarsak 3 bölü 3, 2 bölü 3 daha 5 bölü 3 sonucunu elde ederiz. Burada önemli olan şey merdivenli işlemlerde merdivenin üstü ve altındaki bütün işlemleri hallettikten sonra bölme yapılır. 1'i bir rasyonel sayıya bölersek o sayının çarpma işlemine göre tersini elde ederiz. Neden? Birinci sayı aynen kalıyor. İkinci sayı ters çevrilip çarpıldığı için arkadaşlar bir de çarpma etkisiz elemanı olduğu için sonuç ne oluyor? Aslında sayının çarpma işlemine göre tersi oluyor. Buradan da birkaç tane örnek yapalım. 1 bölü 3 bölü 4. 1'i 3 bölü 4'e böleceğiz. Az önceki kuralda da okuduğumuz gibi 1'i herhangi bir sayıya bölmek demek o sayının çarpmaya göre tersi demek. Yani şu grubun sonucu 4 bölü 3. Peki 3'ü 1 bölü 4'e bölersek ne olur? 3'ü aynen yazarız. Aşağıdaki 1 bölü 4'ü ne yaparız? Ters çeviririz. 4 bölü 1 olur. 3 ile 4'ü çarparsak buradan 12 tam olur. Şimdi yapmamız gereken işlem buradan aldığımız sonuç ve buradan aldığımız sonucu birbirine bölmek. Burada önemli olan şey sayıların yerlerini değiştirmemek. Yapmamız gereken işlem 4 bölü 3'ü 12'ye bölmek. 12'nin paydasında 1 var. Bölmede ne yapıyorduk? Birinciyi aynen yazıyorduk. Şu ikinci sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. 4 ve 12'yi sadeleştirirsek 4 ile burada 3 kalır. Yukarıda 1, aşağıda 3 kere 3'ten 9 kalacaktır. Sonuç 1 bölü 9.
4'e bakalım arkadaşlar. Dördüncü soruda da yine az önce kuralını okumuştuk. Bu merdivenli işlemlerde önce toplamalar ve çıkarmaları halledeceğiz. Sonra bölme işlemini yapacağız. Mesela 3'ten önce 2 bölü 3'ü çıkarmalıyız. 3'ün paydasında 1 var. Bunu 3 ile genişlettik. 9 bölü 3 eksi 2 bölü 3. Çıkarırsak arkadaşlar 7 bölü 3 yapacaktır. Sonra arkadaşlar buranın sonucunu 7 bölü 3 bulduk. 2'yi 3'ü 7 bölü 3'e bölmeliyiz. Yani yukarıdakini aynen yazacağız. Aşağıdakini yani 7 bölü 3'ü ters çevirip çarpacağız. 3'ün paydasında 1 var tabi. 3 kere 3 9, 7 kere 1 7 olacak. Beşinci soru gibi sorular çok çıkıyor. Ona da bakalım. 1'den 1 bölü 2'yi çıkarırsak payda eşitleyip 2 bölü 2'den 1 bölü 2 çıkardık. 1 bölü 2. 3 bölü 3'ten 1 bölü 3 çıkardık. 2 bölü 3. 4 bölü 4'ten 1 bölü 4 çıkardık. 3 bölü 4. Aradaki işlemler çarpma. Bu böyle 20'ye kadar devam ediyormuş. 3 nokta. 20'de 20'den 1 bölü 20'yi çıkardık. 19 bölü 20. Bu tarz sorularda sadeleştirmeden faydalanırız. Aradaki sayıları yazmamıza gerek yok. Çünkü bu sayılar belli bir düzen içerisinde sadeleşiyorlar. Örneğin 2'ler sadeleşir, 3'ler sadeleşir. Biz buradaki sayıyı devam ettirseydik 4 bölü 5 gelecekti. Bunlar sadeleşecekti. Yani şu yönde bir sadeleşme var. Bu demek ki 19'da sadeleşecek. En son baktığınızda yukarıda 1, aşağıda 20 kalacak. Dolayısıyla sonuca 1 bölü 20 diyeceksiniz. Merdivenli işlemlerde işlem önceliği en uzun çizgi olan kesir çizgisine göre belirlenir. Kesir çizgisinin belirttiği bölme işlemi yapılmadan önce pay ve paydadaki işlemleri az önce olduğu gibi halletmeliyiz. Buradan da yine örnek bakalım. Mesela 5. soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi kesir çizgisi şurada. Biz ne yapacağız? Bu kesir çizgisinin altındaki kısmı öncelikle çözeceğiz. Mesela alttaki kısmı şuraya ayrıca alalım. Önce bu işlemi halledeceğiz. Sonra bununla 4'e böleceğiz. En son 1 çıkaracağız. Şuradaki işlemi yaparak başlayalım. 1 ile 2 bölü 3'ü toplarsak 3 bölü 3, 2 bölü 3 daha 5 bölü 3. Az önce söylemiştik, 1'e bölmek demek sayıyı ters çevirmek demekti. 1'i 5 bölü 3'e bölersek 3 bölü 5 yapacaktır. 1 ile 3 bölü 5'i toplarsak 5 bölü 5, 3 bölü 5 daha 8 bölü 5 olacaktır. Şimdi bizim bulduğumuz yer şurası. Biz şu yeşille çizdiğim kısmı ne bulduk? 8 bölü 5. Yapmamız gereken şey 4'ü 8 bölü 5'e bölmek. O yüzden ne yapacağız? 4'ü yukarıdakini aynen yazacağız. Aşağıdaki sayı olan 8 bölü 5'i ters çevirip çarpacağız. Hemen buradaki 4 ve 8'i sadeleştirebiliriz. 4'e bölersek aşağıda 2 kalır. 5 bölü 2. Yani arkadaşlar bizim bulduğumuz şu kısım 5 bölü 2. En son ne yapıyoruz? 5 bölü 2'den şuradaki 1'i çıkarıyoruz. Yani 5 bölü 2'den 2 bölü 2 çıkarıyoruz. Sonuç 3 bölü 2 oluyor. Peki ondalıklı sayılarda ne yapıyoruz? Bir tane de ona uygun bir soru yapalım. Mesela 8. soruyu yapalım. Ondalıklı sayılarda önce sayıları rasyonel yazıyoruz. Mesela 0 tam onda 2 demek 2 bölü 10 demek. Paydasında %2 var. Toplama 2 bölü 100. Aşağıda da 2 bölü 1000 var. Toplama yine 0 tam %12. Aşağısında da %6. 6 bölü 100. Şimdi önce bölmeleri yapacağız. Sonra aradaki toplamaları. Bölmede ne yapıyorduk? Birinci sayıyı aynen yazıyorduk. Yani 2 bölü 10'u aynen yazıyorum. Aşağıdaki sayıyı ters çevirip çarpıyorum. Burada sadeleştirme yaparsak arkadaşlar 200 bölü 20, 200'ü 20'ye bölersek 10 tam elde ederiz. Yine aynı şeyi yapacağız. 2 bölü 100'ü aynen yazacağız. Aşağıdakini ters çevirip çarpacağız. Yani 1000 bölü 2. Yine sıfırları götürebiliriz. 20'yi 2'ye böleriz. Buradan da yine 10 tam gelir. En son 12 bölü 100 var. 12 bölü 100'ü aynen yazdık. Aşağıdaki ikinci sayıyı ters çevirdik, çarptık. Hemen yüzler birbirlerini götürsünler. 12 bölü 2, yani 12 ile 2, 6'yı da sadeleştirirsek 12 bölü 6'dan buradan da kaç gelecek? 2. En son sonuçları toplarsak 10, 20, 22 olarak sonucu bulabiliriz. Ne yaptık? Önce sayıları ondalıklı sayıdan rasyonel sayıya çevirdik. Daha sonra bölmeleri yaptık. Bölme yaparken birinci sayıyı aynen yazdık. Aşağıdaki ikinci sayıyı ters çevirdik, çarptık.
Peki çok adımlı işlemlerde bilinmeyen varsa ne yapacağız? Bunlarda da ters işlem yapacağız arkadaşlar. Mesela şunu düşüneceğiz. İçinde bilinmeyen olan kısmı kapatacağız. 3 ile neyi toplarsak 8 olur diye düşüneceğiz. 3 ile 5'i toplarsak 8 olur. Daha sonra arkadaşlar şunu düşüneceğiz. 10'u neye bölersek 5 olur? Buradan da bu ifadenin 2 olduğunu anlayacağız. Yine aynı şekilde 4'ten ne çıkarırsak 2 kalır diye düşüneceğiz. 4'ten 2 çıkarırsak 2 kalacağı için bu sayının 6 bölü kaç olursa 2 olduğunu düşüneceğiz. 6'yı 3'e bölersek 2 olacağı için sonuç 3 çıkacaktır. Yani ters işlem yapacağız. Bir tane örnek yapalım buradan da. Hemen içinde bilinmeyen olan kısmı kapattım. 5 ile neyi toplarsam 8 olur arkadaşlar? 3'ü. Demek ki şu ifade 3'e eşit. 9'u kaça bölersek 3 gelir? 3'e bölersek. Peki 7'den kaç çıkarırsak 3 kalır? 7'den de 4 çıkarırsak 3 kalacaktır.